Merhaba Merveciğim. Henüz daha sisteme girmemişsin. Seni arayalım. Sistemine gir bakalım. Ee, ben de slide yüklememi yapayım o zamana kadar. Evet. Merve Bilgin.
Alo.
Merve, ben sistemdeyim. Seni bekliyorum.
Hocam ben de sistemdeyim ama giremiyorum. Siz çevrimiçi gözükmüyorsunuz. Acaba bir sıkıntı mı var?
Yok, sen farklı bir tarihe tıklamış olabilirsin. on iki on altı Nisan arasını tıklayacaksın.
Öyle mi ya?
on iki on altı April.
Tamam hemen sonra.
Geçen haftaya girmiş olabilirsin sadece. O yüzdendir. Tamam, çık bir daha gir hadi bakalım.
Tamam hocam.
Tamam, hadi görüşürüz. Evet, dur bakalım. Evet, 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 evet. Evet. Hı hı. Evet. Merve merhaba. Sesim geliyor mu? Senin sesin niye bana gelmiyor? Ben onu anlamıyorum. Mikrofonun yok mu senin? Cep telefonundan mı giriş yapıyorsun? Tamam, dur o zaman bir dakika, cepten arayacağım seni. Oradan konuşarak devam edelim. Bir saniye. Kapatma, kapatma. Bilgisayarı sakın kapatma.
Alo.
Alo, şimdi telefonu kapatma. Hoparlörünü aç, onun üzerinden konuşalım.
Tamam hocam. Bilgisayarın sesini kapatıyorum.
Tamam.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Tamam. Efendim?
Nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor çalışmaların, işlerin?
İyiyim hocam. Aynı evdeyim devamlı. Sizin nasıl, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol. Şimdi ben de slaytı işlemeye başlıyorum. Zaten on beş mi on sekiz slaytlık bir sunum. O slayt üzerinden konuyu anlamaya çalışacağız bugün. Din toplum ilişkisi konumuz yani. Din toplum siyaset ya dersin adı.
Hı hı.
Bir kere toplum ne? Önce buradan başlayalım. Görüyorsun değil mi slaytı? Heh.
Görüyorum, evet evet hocam.
Cemiyet yani toplum, insan davranışını hem hürriyete kavuşturan hem de sınırlandıran, bir taraftan karşılıklı yardımlaşmalara imkan verirken, diğer taraftan gruplaşmalara ve bölünmelere yol açan, değişen bir sosyal teşkilatlar ve münasebetler ağıdır. Bu toplumun tanımı. Amiran Kurtkan Bilgiseven'in sosyoloji tanımına bakalım bir. İnsan davranışını hem hürriyete kavuşturan hem de sınırlandıran, bir taraftan karşılıklı yardımlaşmalara imkan verirken diğer taraftan gruplaşmalara ve bölünmelere yol açan, değişen bir sosyal teşkilatlar ve münasebetler ağı olan toplumun bu sosyal münasebetler ve teşkilatlanma tarzını ele alan bilimdir. Evet, devam edelim. Jakobus Rösner'e göre toplum neymiş? Pardon, sosyoloji neymiş? Jakobus Rösner de bir batılı sosyolog. Bir doğulu bir de batılı sosyoloğun konuyla ilgili bakışlarını ele aldık ki farklı e, cephelerden de sosyolojinin tanımını görebilelim diye. Sosyoloji belli bir kültüre mensup grup ve toplumun kurumlarında sosyal süreçler tarafından şekillendirilmiş olan insan davranışlarının bilimidir. Toplumun özellikleri nelerdir? Toplum insan davranışlarının ve eylemlerinin yapısallaşmasından oluşur. İnsan eylemleri ve davranışları belli sosyal süreçler tarafından şekillendirilir. Toplum sosyal ilişkiler, teşkilatlar ağıdır. Toplum insan davranışını bir yandan hürriyete kavuşturur. Yani dilediğin işi yapmanı mesela sağlar. Örneğin istediğin üniversiteye gidip istediğin eğitimi alabilmeni sağlar. Ama diğer yandan da sınırlandırır. Kendini o meslekle sınırlandırmış olursun. Aynı anda beş mesleği birden yapabilecek yeteneğin varsa bir şey demiyorum Merveciğim ama aynı anda beş mesleği birden yapan pek çok insan da tanımıyorum ben. Dolayısıyla toplum aynı zamanda insanı sınırlandırır da. Yani belli bir görev ve vazifeyle sınırlandırır seni. Mesela sen okulun müdürü değilsindir. Ben o fakültenin dekanı değilimdir. Ben sadece bir hocanın yetkileriyle sınırlıyımdır. Dekan dekanın yetkileriyle sınırlıdır. O da rektör değildir. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Davranışlarımızı hem geniş bir düzlemde e, hürriyete kavuşturur hem de sınırlandırır. Bu anlamda çok önemli.
Hem yardımlaşmalara imkan verir. Mesela bir kapı komşuna gidip yardım edebilirsin ev işinde. Hem de gruplaşmalara ve bölünmelere yol açar. İnsanlar mezhepsel açıdan bile çok çeşitli hiziplere ayrılıyorlar toplum içerisinde. Yani bu süreçsel zeminde kendi kendiliğinden gerçekleşen bir şey. Kimse biz bu İslam ümmetini bölelim ayıralım diye yapmamıştır bunu. Bu tarihsel sürecin kendi doğal seyri içinde gelişen bir şey olmuş. Tabii üzücü bir durum. Keşke olmasa ama her toplumda mezhep ve grup var biliyorsun yani. Sadece İslamiyet'te mi var? Hayır, Hristiyanlıkta da var, Yahudilikte de var, başka dinlerde de var. Toplum belli bir kültüre mensup grup ve kurumlardan oluşur. Toplum hareket halinde bir bütündür aynı zamanda. Mesela toplumsal kurumlara neyi örnek verebiliriz Merve? Toplumsal kurum deyince neyi anlıyorsun?
Yani insanların bir arada bulunduğu kurumlar, mesela okullar, üniversiteler.
Mesela şöyle diyelim, onlar birer kuruluştur Merve. Bütün eğitim camiası bir kurumdur. Eğitim bir kurumdur. Hukuk bir kurumdur. Siyaset bir kurumdur. Ee, ondan sonra din bir kurumdur. Ee, ama Diyanet İşleri Başkanlığı bir kuruluştur.
Dinin, anladım.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Din işlerinden sorumlu Devlet Bakanlığı bir kuruluştur ama din bir toplumsal kurumdur. Milli Eğitim Bakanlığı bir sosyal kuruluştur ama e, toplumdaki eğitim bir kurumdur. Anlatabildim mi?
Hı hı. Kurum her zaman kuruluş o halde.
Mesela, mesela Cumhurbaşkanlığı bir siyasi kuruluştur. Ama siyaset kendiliğinden bizatihi kurumun ta kendisidir. Anladın mı?
Anladım. Hı hı.
Heh, tamam. Bu açıdan çok önemli. Kurum nedir, kuruluş nedir? Bunu ayırt etmemiz için o soruyu sormuştum. Geleneksel İslami tanım dini nasıl tanımlamış bak. Din aşkın varlıkla ilgili inanç, ahlak ve ibadet ve muamelat sistemi. Yani Allah'ın insanlara koyduğu inanç, ibadet, ahlak ve muamelat sistemi. Tamam mı? Evet, devam edelim. Ee, dini tanımlar. Bak dini herkes kendince ayrı bir şekilde tanımlamış. Şimdi bunlara bakalım. Bu slaytı da indirilebilir hale getirdim mi ben? Onu da indirilebilir hale, ben indirilebilir hale de getireyim.
Yok hocam.
Hatta onaylayayım da.
Tamam, şu an, şu an evet şu an indiriyorum.
Tamam, onu da indir. Senin elinde de olsun. Tamam mı? Tamam. Tyler bakın dini nasıl tanımlamış. Tam ekran yapıyorum bunu. Ee, bir süre benim yüzümü görmeyebilirsin. Tam ekran yaptığımda yüzümü görüyor musun bilmiyorum. Şimdi tam ekran yapıyorum. Tyler dine demiş ki ruhi olay. Weber demiş ki tabiat üstü güçlerle ilgili inançlar. Max Weber geçen hafta görmüştük ya.
Durkheim demiş ki kutsalın toplumda bir uygulanması, sosyal tecrübenin yaşanması ve kutsal kutsal dışı meselesi. Rudolf Otto demiş ki mantık üstü ve esrarlı varlıklara inanç. Joachim Wach demiş ki din en üstün varlık ve kutsalın tecrübesi. Radcliffe Brown demiş ki ayin ile ilgili ibadetler ve adetler. Ba- e, bağlılık duygusu aynı zamanda. Parsons demiş ki tabiat üstü düzen, nihai gerçek ve temel davranış. Davis demiş ki yani böyle bunların hepsini uzatabilirsin. Bu senin elinde zaten var. Bunların hepsini tekrar tekrar açıklamaya gerek var mı? Ee, yani bütününü okumaya bunun gerek yok sanıyorum.
Yok, tamam hocam. Hepsinin farklı görüşleri var.
Farklı görüşlere göre dinin tanımları. Bütün bu dinin, din tanımlarının ortak noktaları birleştirildiğinde bakın şöyle bir tanım ortaya çıkıyor Merve Hanım. Din insanlara bir hayat tarzı sunan, onları belli bir dünya görüşü etrafında toplayan bir kurum, bir sosyal kurum, bir değer biçme ve yaşama tarzı, yaratıcıya isteyerek bağlanma, bir takım şeyleri duyma, onlara inanma ve onlara uygun iradi faaliyette bulunma olgusu. Bu bir tanım. Din aşkın varlıkla ona inanan insan arasındaki ilişkiden doğan tecrübenin, inanan kişinin hayatındaki tezahürleri, görünümleri ya da yansımalarıdır. Bu en güzel tanım değil mi ama? En mantıklısı bu oldu. Aşkın varlıkla ona inanan insan arasındaki, yani Allah'la ya da Tanrı'yla ona inanan insan arasındaki ilişkiden doğan yaşama tecrübesinin inanan kişinin hayatındaki görünümleri ve yansımalarıdır. Evet, devam edelim. Dinin temel özellikleri nelerdir diye baktığımızda mukaddes bir nitelik taşır, tabiat üstü bir nitelik taşır. Değişmez nitelikleri vardır, değişmezleri vardır. Bütün tamamı değişmez değildir ama değişmezleri vardır. İçki yasağı gibi, zina yasağı gibi, hırsızlık yasağı gibi değişmezleri vardır. Anlatabiliyor muyum? Tek bir Allah'a inanmak gibi her dinin değişmezi kendi içinde ayrıdır. Ve gönülden bağlanmayı gerektirir. Tabiat üstü nitelik taşır, kutsaldır, değişmezdir, gönülden bağlanmayı gerektirir. Evet. Dinler de kendi içinde gruplara ayrılıyor bak Merve Hanım. Tanrılı dinler, tanrısız dinler. Mesela İslamiyet tanrılı bir dindir. Tanrısız bir din söyleyeyim sana. Hinduizm mesela. Yani, yani tam bir böyle belli bir tanrı anlayışı yok. Yani birçok tanrılar var o anlamda. Tek tanrılı dinler, çok tanrılı dinler. Monoteizm, politeizm. Çok tanrılı dinlerden dinlere yine Hinduizm ve Brahmanizm örnek verebiliriz. Vahiy dinleri, kültür dinleri. Hinduizm yine bir kültür dinidir. Vahiy dini, İslamiyet, Yahudilik, Hristiyanlık birer vahiy dinidir. Peygamberli dinler yine İslamiyet, Yahudilik ve Hristiyanlık peygamberli dinlerdendir. Peygambersiz dinler gene Hinduizmi örnek verebiliriz, Brahmanizmi örnek verebiliriz, Şintoizmi örnek verebiliriz. Kitaplı dinler, kitapsız dinler.
İslamiyet'in bir din kitabı vardır, Yahudiliğin, Hristiyanlığın bir din kitabı vardır. Mesela ilkel dinlerde din kitabı yoktur. Müesses dinler, kurgu dinler. Hinduizm ve Brahmanizm kurgu bir dindir. Ancak Yahudilik, İslamiyet, Hristiyanlık müesses, bizzat Tanrı'nın kurduğu dinlerdir. Kurulmuş dinlerdir, kurgu dinler değildir yani. Allah'ın kurduğu dinler var, bir de kurgu dinler var. Yani insan zihninin kurgusu olan dinler. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Evrensel dinler var ve yerel dinler var. Bu anlamda İslamiyet evrensel bir dindir. Ee, ama İslamiyet'ten daha evrensel bir din söyleyeyim mi sana? Yani bütün insanları içine almak iddiasında olduğu için söylüyorum. Hristiyanlık ve Budizm daha evrensel görünümdedir. Hani Müslüman olmadığın sürece, İslamiyet'e girmediğin sürece İslamiyet'in evrenselliği yoktur bilirsin. Ama Budizm'de illa Budist olman gerekmiyor. Ee, bütün insanların insan olarak saygıya değer olduğuna inanırlar mesela. Böylesi şeyler vardır. Yani dinler kendi içinde farklı e, ayrımlaştırmalara da tabi tutulabiliyor. Mesela ekskluzivist dinler, inkluzivist dinler. Dışlamacı dinler, kaplamacı dinler deniyor, kapsamacı dinler. Ee, mesela İslamiyet bu anlamda dışlamacı mıdır, kapsamacı mıdır? Kendine inanmayanı da kapsar mı İslamiyet? Hayır, kapsamaz.
O zaman dışlayıcı.
Dışlamacıdır, evet, ekskluzivisttir İslamiyet. Çok ilginç değil mi?
Evet.
Ama mesela şey kaplamacıdır bu anlamda Budizm ve Hristiyanlık. Anlatabildim mi?
Evet, evet.
Ve yerel dinlere örnek vermek gerekirse yine Brahmanizm, Hinduizm yerel bir din mesela. Hak din, batıl din, İslamiyet hak dindir. Mesela e, geri kalan bütün dinlerde biz ne kabul ediyoruz? Batıl kabul ediyoruz. Evet, devam edelim. Bu anlamda İslam düşünürleri de iki tür dini bilgiden söz etmektedirler. Allah'ın evrene koyduğu işleyiş kanunları, kitap göndermek suretiyle kullarına bildirdiği beşeri, yani ilahi kaynaktan gelen beşeri kanunlar. İlahi kaynağın beşer için indirdiği kanunlar diyelim bunlara. Anlatabildim mi?
Evet, evet.
Ha, evet, şimdi bu Allah'ın evrene koyduğu işleyiş kanunlarının genel adı nedir peki? Sen bu iki tür öğretmensin, bunu biliyor olman.
Evrensel yasalar.
Sünnetullah diyoruz değil mi buna? Ha, evet, ha, sünnetullah diyoruz.
Sünnetullah, evet.
Aynen. Evet, devam edelim. Bak, dinin bazı fonksiyonları var. Şimdi fonksiyondan kastımızın ne olduğunu iyice anlamamız lazım. Fonksiyon işlev, görev, vazife demek. Dinde bir sosyal kurum olduğuna göre dinin toplumda yapmakta olduğu bazı fonksiyonları var. Yerine, yerine getirmekte olduğu bazı işlevleri var. Merve. Bu işlevler nelermiş bakalım? Dinin başlıca fonksiyonu aşkın varlık hususunda insanın ya da aşkın varlık karşısında Allah'ın karşısında insanın bulunduğu yeri tanımlamak. Kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum gibi sorulara cevap vermemizi sağlar. Bu bir. İki, din bu temel fonksiyonuyla birlikte dünyevi davranış ve kuralların istikrara kavuşması, merkezi değerlere göre umumi kabulün kuvvetlendirilmesi dinin icra ettiği önemli bir fonksiyondur. Bu anlamda sosyal bütünleşme ve sosyal istikrarın kaynağıdır din. Mesela sen bir çocuk yetiştirdiğini düşün. Evli misin, nişanlı mısın bilmiyorum, öyle bir şey var mı?
Sizi değilim hocam.
Yarın öbür gün evlendiğinde ya da çocuk doğurduğunda veya büyüttüğünde bu çocuğu neye göre büyüteceksin? Değil mi? Bazı kuralları var. Yani bu çocuğu her şeyi yapabilecek serbestiyette büyütürsen ne olur? Yani yanlış anlama, büyütürsek veya herhangi bir kişinin çocuğu da olabilir bu. Bu çocuk eninde sonunda hırsız arsız bir tip olur, ortaya çıkar, değil mi? Halbuki insan sınırları olan bir varlıktır. Bir insanın yaşadığı toplumla sosyal bütünleşmesinin sağlanabilmesi için, sosyalleşmesinin sağlanabilmesi için dine ihtiyacı vardır. Din, insanların sosyalleştirilmesinde ve yaşadıkları toplumla bütünleşmelerinde de oldukça etkin bir sosyal kurumdur. Anladın mı Merve?
Evet, evet hocam anladım.
Evet, devam ediyoruz. Bir beş altı tane slide var, ondan sonra bitireceğim. Yani üzülme, seni çok vaktini almayacağım, onu demek istiyorum.
Yok hocam, estağfurullah.
Devletin dinden ayrılmadığı dönemlerde din yönetim fonksiyonlarını da üstlenmiştir. Hazreti Muhammed başlangıçta İslam devletinin aynı zamanda neydi? Reisiydi. Lideriydi, reisiydi, başkanıydı. Dolayısıyla aynı zamanda din devlet işlerinin birbirinden ayrılmadığı dönemlerde din yönetim icrada, yönetim kurumunda kendi bünyesinde barındırmıştır. İşte din siyaset ilişkisi bu anlamda çok önemlidir. Dini kurumlar etki alanı bakımından çoğu zaman serbest zaman, yani dinlenme zamanlarımızda neler yapacağımızı belirler. Mesela dinlenme fonksiyonlarından biri de nedir? Çok ilginç gelecek şimdi, namazdır. İnsan namazla ferahlar, dinlenir, kendiyle huzur bulur, baş başa kalır Rabbi ile çünkü o yüzden. Seyahat ve istirahat fonksiyonuna da sahiptirler. Doğum günleri, anma törenleri, mistik tasavvufi toplantılar, dini ve mukaddes yerlerin ziyareti, dini pazar ve panayırlar bir taraftan dini değer, diğer taraftan dinin etkisindeki sosyal faaliyetlerdir. Anladın mı?
Evet.
Ha, bu anlamda bunlar çok önemli. Evet, devam edelim. Ve son olarak estetik ve sanat alanında dini kurumlar oldukça etkilidirler. Mesela Mevlevilikte dini musiki vardır, değil mi? Bir Mimar Sinan'ın eserlerinde dini motifler vardır, değil mi? Bunun gibi. Dini mabetler, bu mabetlerin süslenmesi, dini müzik, resim ve sanatlar bu tip örnekler arasında sayılabilir. Evet.
Toplumda mevcut din olgusuyla sosyo-kültürel olgular arasındaki etkileşim ve iletişimden doğan birlikte mensubiyeti anlamak, açıklamak ve yorumlamak din sosyolojisinin konusu ve amacıdır Merveciğim. Evet, başka ne var? Din sosyolojisinin konusu bir sistem özelliği taşıyan toplumsal yapının parçaları arasında din olgusu da dahil edildiğinde bu parçalarda ve parçalar arasında, parçalarla bütün arasında, topyekün toplumsal yapı arasındaki ilişkiden doğan toplumsal olay ve olguların anlaşılmasıdır. Mesela din ve eğitim kurumu arasında nasıl bir ilişki vardır? Din ve hukuk kurumu arasında. Dersimizin konusu olan din ve siyaset kurumu arasında nasıl bir ilişki vardır gibi din sosyolojisi bunları inceler Merveciğim. Anlaşıldı mı Merve?
Evet, evet hocam.
Evet. Bu da böyle Merveciğim. Tamam. Bu slaytımız da bundan ibaretti. Sormak istediğin bir şey var mı Merveciğim?
Yok hocam. Şimdi hocam ben haftaya hangi konuyu çalışıp anlatayım?
Şimdi haftaya dur sana buraya sisteme bir şey yükleyeceğim, onu anlatacaksın. Geçen hafta yüklediğim o şey vardı ya, bir metin vardı.
Bir kitap, açık öğretim kitabı göndermiştiniz ve slide vardı.
Nın bir bölümünü yüklemiştim. Tamamını yüklememiştim. Bir bölümünü yüklemiştim. Siyaset ve kurumla ilgili, siyaset ve dinle ilgili bölümünü yüklemiştim.
Evet.
Hatırlıyor musun onu? O var mı şu an elinde? Göndereyim mi bir daha?
Hocam bir daha gönderseniz olur mu?
Olur olur tabii olur olur tamam. Tamam hemen yüklüyorum onu, çalışıyorsun haftaya anlatıyorsun. Tamam mı? Tamam. Temel temel kavramları öğrenmemiz açısından bu derslerimiz de önemliydi. İstiyorsan devam da edebiliriz yani benim için hiç sorun yok ama senin yorulmanı istemiyorum sadece. Yani çok fazla yorup seni sıkmak da istemiyorum. Onu da söyleyeyim sana. Benim için sorun değil. Ben üç buçuk saatte konuşsam konuşurum burada. Hiç problem değil. Evet bir dakika açıldı. Heh. Tam yükle diyorum. Hı, yüklüyor. Bir not daha yükleyeyim mi öbür hafta içinde yoksa öbür haftanın notunu da gelecek hafta mı yükleyeyim?
Öbür haftanın notunu da hocam gelecek hafta yaparız.
Tamam siyaset ve toplum bak. Tamam mı?
Tamam, ha, tamam bu bende olan.
Tamam.
yetmiş beş sayfaydı bu galiba.
Hı hı, tamam. Tamam mı? Buna çalış gel haftaya. Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın hocam.
Sağ ol. Kendine iyi bak. Sağ ol. Hadi hoşça kal.
Siz de.
Hoşça kal.
You are currently the only person in this conference.
Hoşça kal Merveciğim.